Biliyorum.
Noel Baba sana hediye getirdi mi?
Evet.
Ne getirmiş? Evet.
Gösterelim mi?
Köpek.
Köpek başka? Köpeğin neyi var bir de önünde? Aha.
Arı.
Arı mı? Arı ne yapıyor peki kızım? Arılar ne yapıyordu? Hani arılar bir şey yapıyordu ya böyle. Arı. Vız vız vız.
Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Arı vız vız vız.
Karanlık çıkmıyor mu?
Is on me.
Bir de Kalyu'yu söyler misin kızım?
I'm kedi iç kasımı eldeki var kay.
Kayu.
You.
Kayu.
Son ve hiç benim saçmını aşığın sen kayu. Mavani sani çinçinete Naming dayan meymiyete tırı tırı Namı satırsa satmana kanma ve sat kayu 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 en kayu.
Kapıyı sallama kızım. Öyle söyle. Kayu. Kayu.
<laughs> That's me.
Ta.
Aşkım.
Tamam mı aşkım? Kapatıyorum.
Kapat. Nerede baba?
Güle güle.
Çekeyim mi?
Bay bay babaya.
Bay bay.
Çekeyim mi? Ben basmak istiyorum.
Tamam, bastık şu an, konuş babayla.
Baba.
Efendim kızım.
Ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim kızım. Yılbaşı nasıl geçiyor?
İyi.
İyi mi geçiyor?
Evet. Ben senin şarkısını söylesene.
Kimin?
Ben senin şarkısını.
Ben Benten şarkısını bilmiyorum ki ama.
Ben biliyorum.
Hadi söyle bakalım aşkım.
Dım dım dım. Her şeyi var.
Şey.